Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İki gündür devam eden resmi görüşmelerimizin son gününde son programımızı burada Maarif Vakfı'nın bu güzel okulunun açılışı vesilesiyle gerçekleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu okulun bu törene kadar gelmesinde emeği geçen bütün arkadaşlarımızı ayrı ayrı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Ayrıca bu okulun açılması vesilesiyle her türlü kolaylığı gösteren Macar hükümet ve devlet yetkililerine Sayın dostum Köver'in şahsında tebriklerimizi ve teşekkürlerimizi ifade etmek istiyorum. Gerçekten Türkiye ve Macaristan sadece bugün ilişkileri çok iyi olan iki ülke değildir. Tarih boyunca çok önemli kökleri olan, benzerlikleri olan, hatta aynı soydan gelen iki millettir. Macarlar Uralların kuzeyinden geçerek buraya geldiler. Biz de güneyinden geçerek Anadolu'ya yerleştik. Aslında Macarlar ve Türkler birbirlerinin amcaoğullarıdır. Amca çocuklarıdır. Dolayısıyla aynı milletin iki farklı kolunun bugün iki ayrı devlet olarak temsil edildiği halkların bir yerde birleşmesinin de ifadesi olan bu güzel eğitim yuvasının açılışı bizim için de bir iftihar vesilesidir. Az evvel Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi Maarif Vakfı dünyanın dört bir tarafında hizmet gören, dünyanın çocuklarının eğitimine katkı sunan, Asya'da, Afrika'da, Balkanlar'da, Kafkaslar'da aklımıza gelebilecek her yerde hizmet gören önemli bir kültürel diplomasi kuruluşumuzdur. yetmiş bine yakın şu anda devam eden öğrencisi olan önemli bir kuruluşumuzdur. Böyle bir kuruluşun Macaristan'da, dost ve kardeş Macaristan'da Macar milletinin çocuklarına hizmet ediyor olmasından dolayı da iftihar ediyoruz. Ayrıca Macaristan'da Türkiye'nin diğer kültürel diplomasi kurumlarının da faaliyetlerinin önemli olduğunu ifade etmek isterim. Yunus Emre Enstitümüz bunlardan biridir. İnşallah en kısa zamanda şu andaki tarihi binasındaki restorasyonu tamamlayarak Türk dili ve kültürünün burada Macar halkına da yayılması, öğretilmesi konusunda kültürel diplomasi kurumlarımız vasıtasıyla e, hizmetlerimizi burada da Macaristan'da da artıracağız. Ve ben bu okulun da Türk-Macar dostluğunun alameti farikası olan, Macar gençlerinin eğitim alanında güçlü eğitim almalarına vesile olan önemli bir kuruluş olacağına canı yürekten inanıyorum.
Değerli dostlar, Türkiye ve Macaristan tarihi kökleri olan iki millettir. Bugün de herhalde çok nadir gösterilebilecek, çok az ülkenin arasında var olan dostane, yakın, samimi ilişkilere sahiptir. Her alanda bu ilişkilerimizi güçlendiriyoruz. Hükümetler arasında var olan ilişkileri, parlamentolar arasında da artırarak her iki ülkenin parlamentonun dostluk grupları başta olmak üzere diğer uluslararası komisyonları vasıtasıyla da bunları sürdürüyoruz. Türkiye esasında Türk Devletler Topluluğu'nun da içinde olduğu önemli bir oluşumun Anadolu'daki merkezidir. Macaristan da Avrupa'daki merkezidir. Orta Asya'dan Kafkaslara, Türkiye'ye, Anadolu kıtasına, Balkanlara ve oradan Avrupa'ya kadar uzanan bu coğrafyada yaklaşık üç yüz milyon nüfusa sahip. Dünyanın Asya ve Avrupa arasında en stratejik konumuna sahip olan Türk Devletler Topluluğu. Öyle inanıyorum ki özellikle dengelerinin tamamen bozulduğu günümüz dünyasında barışın, istikrarın, dostluğun ve gelişmenin önemli merkezlerinden birisi olacaktır. Macaristan bu açıdan baktığınızda üç yüz milyonluk Türk Devletler Topluluğu'nun Avrupa'daki uç karakoludur. Uç merkezidir, kültürel ve siyasi merkezidir. Bu bakımdan Macaristan'la hem Türkiye'nin hem de Türk devletlerinin dostluğuna çok özel bir önem verdiğimizi ifade etmek isterim. Aynı şekilde Macaristan da gerek Avrupa Birliği dönem başkanlığı sırasında gerek ondan önceki süreçlerde Türkiye'ye her platformda destek vermiş, en fazla çifte standarda muhatap kaldığı Avrupa Birliği süreçlerinde de Türkiye'nin yanında yer almıştır. Şimdi yeni bir dünyanın kurulacağı döneme doğru gidiyoruz. Dünyada gerilimlerin, çatışmaların, büyük mücadelelerin, hatta bölgesel ve küresel savaşların hükümran olduğu bir dönemdeyiz. Gücü elinde bulunduranların dünyada kuralı da kendi başlarına koymaya çalıştığı bir dönemden geçiyoruz. Öyle olduğu için de dünyanın her yerinde bu çatışmalar ne yazık ki eksik olmuyor. Macaristan'ı da etkileyen, Avrupa'nın tamamını etkileyen, özellikle Rusya-Avrupa Birliği arasındaki ilişkileri tamamıyla gerginleştiren Ukrayna-Rusya arasındaki savaş bu bölgedeki en önemli çatışma alanlarından birisidir. Üçüncü yılına girdiğimiz bu savaşta yüz binlerce insan kaybedilmiş, Canım şehirler yerle bir olmuş, her iki ülkenin de milyarlarca dolarla ifade edilebilecek büyük bir maddi kayba uğraması ortaya çıkmıştır. Türkiye olarak biz başından itibaren Rusya ile Ukrayna arasındaki bu çatışmaların bir an evvel sonlandırılmasını ve adil ve kalıcı bir barışın temin edilebilmesini hem bölge dengeleri hem küresel dengeler bakımından çok önemli gördük. Bunun için iki ülke arasındaki tarafsız arabuluculuk rolümüzle belli bir noktaya geldik. Anlaşma da neredeyse parafe edildi. Nihai anlaşma yapılacakken iki bin yirmi iki yılının e, şu Mart ayında maalesef bazı ülkeler istemediği için savaş bugüne kadar uzadı. Şimdi ümidimiz Ukrayna-Rusya arasında kalıcı adil bir barışın temin edilmesi ve Avrupa kıtasının üstünde dolaşan bu kara bulutların en kısa süre içerisinde dağıtılmasıdır. Ayrıca bölgemizdeki bir diğer çatışma alanı olan İsrail'in Filistin üzerindeki saldırgan tahakkümcü tavrının ve yaklaşık yetmiş bin insanın, masum insanın ölümüyle neticelenen soykırımın bir an evvel nihayete erdirilmesi, bir an evvel adil ve kalıcı bir barışın sağlanarak Filistinlilerin kendilerine ait olan topraklara sahip çıkmasının da hem Orta Doğu barışı için hem dünya barışı için en önemli adım olacağına inanıyoruz. Türkiye olarak her platformda masum ve mazlum Filistin halkının temsilcisi olduk, olmaya devam edeceğiz. altmış yedi öncesi sınırlarda tam manasıyla egemen, toprak bütünlüğü olan bir Filistin devletinin kurulması Orta Doğu barışının kapısıdır. O kapı açılmadan Orta Doğu'ya barış gelmeyecektir. Onun için Filistin'in masum halkının haklarını ve Filistin devletinin egemenlik haklarını sonuna kadar savunmak da bizim hem kardeşlik vazifemiz hem de insanlık vazifemizdir. Değerli dostlar, Türkiye ve Macaristan arasındaki ilişkilerin artırarak devam edilmesini sağlayacağız. Geçmişimiz şöyle bir baktığınız zaman her birimizin bir çırpıda sayabileceği çok önemli ortak değerlere sahiptir. Örneğin hemen Budapeşte'nin tepelerine hakim olan Gül, Gül Baba tekkesinden yayılan sadece tarihi bir ziyaretgah değil, Gül Baba'nın Macaristan'da yaydığı o dostluk, kardeşlik, barış ve insanlık ikliminin hem Macaristan topraklarında hem bu geniş coğrafyada egemen olmasını temenni ediyoruz.
Gül Baba'nın Hazreti Peygamber'e ithafen konulan o Gül Baba ismi, ümit ederim ki insanlara barışı, dosttan, kalpten samimi insani duyguların yeşermesine vesile olur ve her zaman insanlık değerlerini hatırlatan bir büyük abidevi eser olarak Budapeşte'deki yerini kıyamete kadar korur. Aynı şekilde Türk ve Macar halkları arasındaki dostluğu, kardeşliği sağlayan tarihi önemli unsurlara da sahibiz. Galiçya cephesinde şehit düşen şehitlerimizin ebedi olarak istirahat ettikleri Galiçya şehitliği, Galiçya şehitliği aslında Türk-Macar dostluğunun sonsuza uzanan bir kapısıdır. Aynı şekilde Estergon ve Vişegrad'daki Osmanlı'nın ayak izleri sadece tarihte gerçekleşen olayları bize hatırlatmıyor. Bugünün Türk ve Macar dostluğunun da temellerini en güzel şekilde ortaya koyuyor. Ümit ederim ki iki bin yirmi altı yılında kutlanacak olan Mohaç'ın beş yüzüncü yıl dönümü törenlerinde Türkiye-Macaristan dostluğunu kuvvetlendirecek yeni etkinliklere imza atılacaktır. Allah ömür verirse bizler de o törenlere gelmeyi ve burada Macar dostlarımızla birlikte geçmişten gelen bu dostluğu hatırlamayı ve esasında geleceğe doğru çok kuvvetli adımlarla dostluğumuzu pekiştirmeyi ümit ediyoruz. Bu topraklarda aslında geldiğimizde bizimle Anadolu kıtasındaki, bizim topraklarımızdaki halkla çok büyük benzerlikleri olan bir milletle karşılaşıyoruz. Macar halkı da, Türk halkı da, daha doğrusu Macaristan'da yerleşik Türk halkıyla Anadolu kıtasında yerleşik Türk halkı arasında çok kuvvetli benzerlikler vardır. Her şeyden evvel aile değerlerine son derece bağlı iki millet olduğumuzu ifade etmek isterim. Aynı şekilde inançlarına, geleneksellerine, geleneksel değerlerine de sonuna kadar sahip çıkan, onları da yaşatmak için gayret sarf eden iki millet olduğumuzun altını çizmek isterim. Her iki ülke de geçmişe doğru değil, geleceğe doğru bakan ülkelerdir. Her iki halk da kökü mazide olan ati kavramına göre hareket eden, yani geçmişten aldıkları sağlam değerlerle geleceğe doğru güçlü bir şekilde hareket etmek için mücadele eden milletlerdir. Ümit ediyorum, tarih, tarih boyunca getirdiğimiz, biriktirdiğimiz bu kültürel zenginlik bize ileride de çok büyük destek olacak. Türkiye ve Macaristan el ele, gönül gönüle daha güçlü yarınlar için birlikte hareket edecektir. Bu vesileyle bir kez daha burada açılışını yaptığımız Maarif Okulumuzun, Macar gençlerimizin, evlatlarımızın iyi eğitim almaları için güzel bir eğitim yuvası olmasını temenni ediyorum. Emeği geçen arkadaşlarımıza, Maarif Vakfı'nın bütün yetkililerine sizler adına da teşekkür ediyor. Bu binanın, bu eğitim yuvasının hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum.